Selamlar. Sizlere tanıtmak istediğim yeni bir LED panelimiz var. Şöyle göstermem gerekirse flex tarzda boyutları değişebilen bir LED panel bu. Panelimiz Bluetooth'la haberleşebiliyor. 5 volt 2 amper bir güç kaynağına bağlı. Kendisinden 3-3,5 metrelik bir kablo ile geliyor. Böyle hoş ve güzel bir panel. Bulunduğu yerin şeklini alabiliyor. Gayet güzel ve kaliteli tasarlanmış. Panelimizi biz yapmış olduğumuz modülle beraber haberleştirerek panel üzerinde istediğimiz mesajları gösterebiliyoruz. Modülümüzde içerisinde bir adet Bluetooth ve Wi-Fi yayını yapabilen mikro denetleyici mevcut. Buradan da çıkış portları üzerinden RS485 modbus RTU protokolünde mevcut bulunan PLC'mizle haberleşiyor. PLC üzerinden yapılan yazılımla beraber kablolu bir şekilde modül PLC'nin yanından bu mesajları aldıktan sonra daha sonra Bluetooth üzerinden panele bağlanarak istemiş olduğumuz mesajları burada gösterebiliyor. Modülle panel arasındaki mesafeyi kablosuz bir şekilde işte Bluetooth çekim mesafesi içerisinde kullanabiliyoruz. Otomatik bağlantı kontrolü mevcut. Yani şöyle ki panelimiz enerjisi gitti, bağlantısı koptu. Panele enerji verildikten sonra modül bunu algılayıp daha sonrasında tekrar LED panele bağlanıyor ve istenilen mesajları yazdırmaya devam ediyor. Kırmızı, sarı, yeşil, beyaz ve şu farklı renklerden oluşan mesaj renklerimiz var. Birkaç adet animasyonumuz var. İşte kayarak gitmesi, flash yapması gibi. Burada da durum ledlerimiz mevcut. Durum ledlerimiz mavi led sürekli Bluetooth bağlantısı olursa eğer yanık kalıyor. Gönderilen mesajlar esnasında yeşil ledimiz mesaj aldığını ve led panele gönderdiğini gösteriyor. Burada da bir Type-C girişimiz var. Bu da yine 5 volt 2 amper bir güç kaynağıyla modülü enerjilendiriyor. Arka taraftaki çıkışlarımız ise Modbus RTU'ya ait A, B ve GND uçları bağlantısı yapılıyor. Bunlar da bağlantı kolaylığı olsun diye takıp çıkarılabilen soketlerden yapıldı. Küçük ve çok yer kaplamayacak bir modül. Elektriksel olarak panelle birbirinden ayrı şekilde duruyorlar. Bu da Panelin kullanıcının görmesini istediği yerde, modülün ise kontrol panosu üzerinde veya PLC'nin bulunduğu pano içerisinde olmasını sağlıyor. Bu şekilde kısa bir tanıtma yapalım. PLC üzerine yazdığımız programı ufaktan inceleyeceğiz. Bu ürün içinde güzel bir kullanım kılavuzu oluşturduk. Modül LED panel için gerekli olan bazı ayarları yapabileceğimiz bir Wi-Fi sayfası yayınlıyor. Modül sanki bir kablosuz modemmiş gibi dışarıya yayın yapıyor. Siz bu yayına verilen şifreyle bağlandığınız zaman LED panelde de bağlanılması gereken IP adresi yazılıyor. Bu sayfada işte LED'in parlaklığı, buradaki animasyonların hızı ve 485 bağlantı için gereken slave adres ve baud rate hızları değiştirilebiliyor. Bu bağlantıdan çıktığımız zaman LED kendini resetliyor ve çalışmaya devam ediyor. Modülün veya LED'in enerjisi kesildiği zaman yapılan ayarlar kalıcı olarak hafızada saklanıyor ve bir dahaki çalışmadan sonra da aynı ayarlarla devam edebiliyoruz.